Futbol acımasız olabilir ama bu yıl bu oyuncuların ve takımların başına gelenler bambaşka bir seviye. En büyük şokla başlayayım. Dünyanın en efsanevi kulüplerinden biri olan Manchester United, dördüncü lig takımı Grimsby Town'a İngiltere Lig Kupası'nda elendi. Bu bir yazım hatası değil, kendilerinden dört seviye alttaki bir takım o turnuvadaki sezonlarını bitirdi. Ama dur, daha da acıtıyor. Son şampiyon Liverpool Premier Lig'de üst üste dört maç kaybetti. Sadece birkaç ay önce İngiliz futboluna hükmettikten sonra tamamen çöktü. Liverpool felaketlerinden açılmışken rekor transferleri Alexander Isak onlara yüz yedi milyon euroya mal oldu ve sadece dört Premier Lig maçında oynayıp yalnızca bir gol atabildi. Şimdiden yedek kulübesine çekildi ve sakatlandı. Sonra Leicester kalecisi Mads Hermansen var. İlk dört maçında on bir gol yedi. Öyle hatalar yaptı ki sadece bir ay sonra kadrodan kesildi ve sonunda en hüzünlü hikaye Real Madrid'in geleceğin yıldızı olarak imzaladığı Brezilyalı harika çocuk Endrick.